Kankalarım tekrardan hoş geldiniz. Güzel bir içerik çıkartmaya çalıştık. Yani beş saat video çektim. Şimdi montaja başlıyorum. Like atmayı unutmayın kanka. Çok teşekkür ederim attığınız like'lar için. İyi günler, iyi akşamlar.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Çık git lan buradan. Bunlar adamı hasta eder usta ya. Baksana nike bak, bunlar nasıl niktir ya.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın?
Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Ya bu ibneyi kovalamaktan bıktım, bu halen geliyor buraya ya.
He ne oldu he?
Serdar Dursun.
Da horlayarak yatan anana gol atayım, yapma. Yapma yapma. Kara köpek seni.
Planı oynayalım. Bir, bir, bir bok kokusu mu var? Biri sıçmış ya her yere.
İşte gidiyorum bir şey demedim.
David kaleye şut.
Az önceki maç aldım onu.
Bismillah, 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 bismillah.
Aha. Oha. <laughs> Gökhan top oldun lan. Saçmalığa bak, topa benzin alıyorsun ya.
Serdar Dursun.
Başka
Gel lan buraya.
Kulakları vardır duymazlar. Onların gözleri vardır görmezler.
Öldü.
Senin Allah belanı versin. Kara köpek seni.
Orospu çocukları.
Bacısını alıp da ormanda ayıyor yetişkin piçi. Çık git lan bu odadan. Çık git. Şerefsiz, utanmaz seni, terbiyesiz. Bir de gelmişsin burada oturuyorsun namussuz pezevenk.
Bakın. Bakın.
Ne ayaksınız lan?
Önündeydim, vuramadım.
Al bismillah.
Selam aleyküm.
Şu harekete bak ya.
Lan Dünya Kupası'nın rengi böyle mi?
Yine futbolcularımızın ellerinde, havada, olduğu yerde, hak ettiği yerde.
Ne oluyor lan orada?
Ah kızım benim kızım.
Ee, kaç, kaçtı ibneler bak, kırmızıyla kaçtılar, görüyor musun?
Çık dışarı. Çık. Ne olur git ya. Siz yokken biz vardık lan burada. Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık. Biz vardık. Dedemiz kurdu bu şirketi bizim.
Şimdi ben buraya niye çıktım? Neden çıktım? Tanrım. İndirin aşağı.
Kendini camdan at, öldür, namusunu temizle. Kalk kalk, orada neye batan gemi gibi duruyorsun, İbnenin evladı.
No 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 no.
Oha.
İndir, elini indir. Elini indir, elini elini.
Lan.
Kara köpek seni.
Çok geç. Nasıl lazım?
Geçmiş olsun dedim koçum, ne oldu ya?
Ez, ez, ez onu.
Kurtar bizi hacı ya.
Lan.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bir daha bu ineği takıma almayın.
Ama bunlardan ne korkacağım be? Ben ne yılanlarla savaştım.
Encara Messi, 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 gol, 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 gol.
Adam ayağa kalkmaya aciz.
Tuttuğum bütün çocukların hepsi top çıksın.
Kanka arka mantarın içinde de var.
Bakın bu hayvanlar daha başında bekliyor da bir Allah'ın kulu gelip de bunlara bir lokma vermiyor. Bu mu Müslümanlık? Bu hayvan yiyecek burada.
Şarjı bitiyor. Lan avradım tam zamanında ya. Nerede o? Tava tava.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz.
Kanka Ulan rastgele salladım.
Bu lavuk kim abi?
Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
yirmi sekiz numara ayakkabı giyen, otuz iki numara pantolon giyen orospu.
Top çekimi.
Oğlum şuradan bir çakarım sana. Edepsiz, pis, cibiliyetsiz.
Gazını alırım. Rahat durdurduğun yerde el kol hareketi yapma. Lan git de öldür kendini. Git git.
Konuşuyor lan bu. Bir şeyler diyor.
Kara köpek seni. Kara köpek seni.
Yaptığı hareketlere bak Allah aşkına, yaptığı hareketlere.
Bir şey oldu mu?
La oğlum, tüh, evlat olsan sevinmezsin lan gevşek.
Kara köpek seni.
Yani.
Of erkek ya.
Ee, ne yapıyoruz? Arkadaşlar gerçekten yiğidin arman olduğu yerde müziğin kralını açıyoruz. Çok kısa, çok kısa. Afiyet olsun hepinize.
وحواء وكل شيء موجود ب عشرين مليون.
Aşağı
الله حيشك. هلا بيهن هلا. اها دق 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 دق.
Biz ormanların kralıyız aslanım. Bize çakılabilecek canımız yok.
Arabayla mı ezdin? Tepeye mi? Adam